Ben şu anda bir siyasi partinin genel başkanıyım. Bir siyasi partinin genel başkanı olmaktan da son derece mutluyum ve büyük sorumluluklarım var. Niye biliyor musunuz? Türkiye Değişim Partisi'ni dördünüz de tahmin edemezsiniz. Niye biliyor musun? Türkiye Değişim Partisi dipten gelen bir dalga, gökyüzünde parlayan bir yıldız ve milletimizin ortak noktası. Başka isimlerin aday olması kusura bakma şu anda beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren Türkiye Değişim Partisi.
Hayır, daha önce T V Net'te yaptığınız bir konuşmada belediye başkanları bu siyasete girmesin, kendi işlerini yapsın gibi bir açıklamanız var.
Şöyle, oradaki şöyle görüşüm şudur o konuda. Belediye başkanları özellikle projeleriyle ön planda olmalı. Yaptığı eserlerle ön planda olmalı. Mesela şu anda Şişli Belediye Başkanı ben değilim ama benim her mahallede yaptığım eserler var. Ben yokum ama o mahallede eserler konuşuyor. Nedir? Okullar yapmışım, sağlık merkezleri yapmışım, eğitim merkezleri yapmışım, karakollar yapmışım, taksi durakları yapmışım, engelliler evi yapmışım, emekliler evi yapmışım. Yani belediye başkanlarının eser üretmesi lazım ve belediye başkanının ben adayım demesi değil, milletin kendisini aday olarak e, önermesi lazım.
İzin verirseniz ben araya bir gireyim. Yani bu kamuoyunun da çok merak ettiği bir şey. İmamoğlu Yavaş. Çok konuşuluyor başkanım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani öyle mi?
O konuda İmamoğlu daha önde. Evet, daha önde.
Yavaştan önde.
Çok önde.
Hangi konuda?
Yani neye göre önde?
Anadolu'ya göre bak.
Anadolu'ya göre.
Hangi konuda?
Şırnak'ta, Batman'da, Silopi'de, Cizre'de, Mardin'de, Mazıdağı'nda, Nusaybin'de, Çıldır'da, Digor'da, Arpaçay'ında, Susuz'da git de sor kimin önde olduğunu.
Hiz...
Konuşuyoruz.
Ben ben
Sorun bakalım.
H D P oylarından dolayı mı dediniz Sayın Başkan?
konuşmuyorum.
Şöyle, şöyle, şöyle. H D P oyu demek ben doğru bulmuyorum. Yani artık kimsenin oyu kimsenin tek elinde değildir. Bu seçim öyle bir seçime giriyor ki siyasette iki iki daha dört yapmaz. Maharet iki iki daha beş yaptırmaktır. Ben Güneydoğu'daki Kürt yurttaşlarım üzerinde Sayın İmamoğlu'nun bir ağırlığı olduğunu hissediyorum.
Peki e, Sayın Genel Başkan, siz aday mısınız? Önce onu sorarak başlayayım.
Ben de şimdi onu soracak.
Ona göre çünkü sor, ikinci soruyu soracağım. Siz aday mısınız?
Sev, sevgili Deniz,
Cumhurbaşkanı adayı.
Evet.
ben <clears throat>
Mustafa Sarıgül Cumhurbaşkanı adayı mı?
ben ne yaptığımı biliyorum, nereden geldiğimi biliyorum, nereye gittiğimi de biliyorum. Aranızda bir arkadaşım bana yıllardan beri Sayın Başbakanım diye hitap etti ve beni heyecanlandırdı. İnanın ki ben ülkenin başbakanı olmak istiyorum.
Siz de ülkenin başbakanı olmak istiyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Yani Meral Akşener.
Meral Hanım'dan sonra
Hayır, hayır, kaptırmam. Babanın dediği gibi kaptırmam. Meral abla kusura bakmasın. Ablamdır, severim, saygım, sevgim, hürmetim sonsuz. Biz Türkiye Değişim Partisi'ni kurduğumuz gün gençler Başbakan Sarıgül diye bağırdı ve biz demokratik parlamenter sistemi herkesten önce söyleyen bir partiyiz. Bizim sistemimiz şu: tarafsız cumhurbaşkanı, güçlü parlamento, bağımsız yargı diyen biziz.
Olmayan makama adaysınız ama.
Şöyle, şöyle Sayın Aktaş, insanların hedefi olacak. O hedefe gitmek için koşacak. Ben otuz yaşında milletvekili olacağım zaman, yaşımı büyütüp de Türkiye'nin en genç milletvekili olacağım zaman öyle bir hedefim vardı. O zaman da olamazsın dediler. Ben Şişli Belediye Başkanlığı'na aday olmak için tam dokuz senemi verdim. İlk seçimi Gülay Atak'a karşı sıfır nokta dokuz puanla, bakın altı yüz on bir oyla kaybettim. Bıkmadım, pes etmedim. Azimle, gayretle çalıştım. Amacıma ulaştım ve Şişli'yi uzun yıllar yönettim. O başbakanlığı alacağım ve ilk toplantıyı da sizinle yapacağız, merak etmeyin.
Tamam, o zaman ikinci sorumu sorayım ben.
Buyurun.
Çünkü Sayın Genel Başkan Cumhurbaşkanı adayı olmadığını söyledi. Başbakan adayıyım dedi. Yani bir sistem değişikliği sonrasında başbakan adayıyım dedi.
Evet, evet.
Ee, şimdi e, az önce e, Erdoğan abinin söylediği gibi Mansur Bey'in, Mansur Yavaş'ın, e, Ekrem İmamoğlu'nun ve e, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi geçiyor.
Kardeşim Ankara'da Mansur Yavaş'tan bahsediyorsun. Ankara'da yapılan bir takım projelere bak. yirmi sene önce yapılanlara bak. Sen Ankaralısın Denizciğim ya. Gözünü seveyim ya.
Ne demek
Oğlum
Ne var?
istiyorsun?
eser, eserlere bak,
Ne var?
Bir
eserlere.
Ha ne var efendim?
dakika, bir dakika.
Belediye başkanları mesela şu anda üç buçuk yıldır belediye başkanı. Kardeşim kalıcı bana eser göstereceksin. Unutma, belediye başkanlarının eseri yoksa yerinde yerler eser. Milletvekilleri için bir şey demiyorum.
Ya Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın hiçbir eseri yok mu? Çünkü şöyle, İstanbul'u çok iyi biliyorsunuz. Ankara'da da yaşıyorsunuz şu anda. Şöyle bir baktığınızda kabaca İstanbul, Ankara belediyecilik açısından kıyaslandığında hiçbir eser yok mu Ankara'da ve İstanbul'da?
İyi, siz bakın ona, ben ne yapayım? Ben İstanbul'daki eserleri görüyorum.
Ankara'da?
Ankara'da fazla bir eser göremedim.
Peki Sayın Genel Başkan, e, Sayın Mansur Yavaş...
Soruyu sorayım mı?
Ha, pardon,
Sor, sorun sor,
Sorum bu
çok
sorun.
Soru Deniz, Deniz
değil.
özür dilerim.
Sorum,
Soruyu sor.
Pardon.
ondan sonra gelelim Pınar.
Soruyu sor.
tabii sorum, sorum şu. Şu anda ismi geçen, tamam yani Ekrem Bey'in Mansur Bey'e karşı daha çok şansı olduğunu söylediniz. E, bir taraftan da e, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, da ismi geçiyor ve kendisi de belki çok açık ifade etmedi ama yani bir genel başkanın e, ifade edebileceği açıklıkta aday olmak istediğini belirtti. En azından bizim anladığımız bu şekilde. Siz Kemal Bey'in mi daha çok şansı olduğunu inanıyorsunuz yoksa Ekrem Bey'in mi daha çok şansı olduğunu? Ya da Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak aday mıdır? Ee, Sayın Akşener'in aday profilini tarif ettiği üzere.
Saygı varsa, sevgi varsa, ahtı vefa varsa, o masa kurulmuşsa o masada doğrusu Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olmasıdır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olması en yakışandır ve en doğrusudur. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun da tek başına yolu, aday olması kafi değil. Çok iyi bir kadro kurması lazım. Çok iyi bir şekilde bir dizayn yapması lazım.
Siz destekler misiniz Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı gündeme geldiği zaman tabii ki lütfedip bize gelecekler, bizimle konuşacaklar. Bizim belli ilkelerimiz var, prensiplerimiz var. Onları konuşacağız. Mesela o masada Anayasanın ilk dört maddesi değişir diyenler var. Ben anayasanın ilk dört maddesi değişir diyenlerden değilim. Ben dar bölge tercihli oyu arzu ediyorum. Türkiye milletvekilliğini arzu ediyoruz. Biz evrensel hukuk kurallarının yüzde yüz uygulanmasını istiyoruz. Biz liyakatın ve adaletin uygulanmasını istiyoruz. Bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Sevgili Deniz, Türkiye Değişim Partisi'de konuşuyorsunuz. Türkiye Değişim Partisi unutma, bilgisiyle, becerisiyle, yetenekleriyle devletimizi yönetmeye aday bir siyasi parti. Türkiye Değişim Partisi altı boş olan hiçbir şeyi konuşmaz. Ve şunu bilesin ki Türkiye Değişim Partisi yarın seçim satlı gelip de konuşulduğu zaman söz ve karar sahibi olacak en önemli noktadaki e, bir partidir. Ve şunu içtenlikle bilmenizi isterim. Türkiye Değişim Partisi er geç iktidar olacak ama çok geç değil.
Yani Kemal Bey'i destekler misiniz? Ben
Kemal Bey'i, Kemal Bey'i ben şahsı olarak, kişi olarak severim.
Tam cevap alalım.
Başarılı olmasını da çok arzu ederim. Ama Kemal, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bizden bir destek talebi olacak mı? Türkiye Değişim Partisi'ne gelecek mi? Bizimle konuşacak mı? Bizimle konuştuğu zaman biz de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, Sayın Genel Başkan'a, yani şahsı sevgim, saygım, hürmetim sonsuzdur. O gün mesela Malatya programı vardı. Kestim, bizzat cenazeye geldim. Ama biz Türkiye Değişim Partisi'yiz. Benim il başkanlarım var, ilçe başkanlarım var, teşkilatım var, M Y K'm var, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyelerim var.
Yani siz toplu olarak mı bir karar vereceksiniz Sayın Başkan?
Kesinlikle.
Yani sizin bir oyunuz var.
Türkiye Değişim, bakın bir şey söyleyeyim. Türkiye Değişim Partisi bireysel bir parti değil. Türkiye Değişim Partisi Mustafa Sarıgül'ün partisi değil. Türkiye Değişim Partisi koskocaman bir kurum. Bizim partimizde geçmişte parlamentoda bulunmuş çok deneyimli isimler var. Özel sektörde bulunmuş çok deneyimli isimler var. Bürokraside bulunmuş çok deneyimli isimler var. Biz aylarca günlerce çalışıyoruz. Türkiye Değişim Partisi'ne Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve arkadaşlarının böyle bir talebi olursa tabii ki bunu biz değerlendiririz.
Altılı masada niye yoksunuz?
E, izin Erdoğan, Erdoğan Bey, bir ara soru sorayım. Tam yeri geldiği için izin verir misiniz?
Peki, tamam.
Şöyle, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, kardeşine, abisinin cenaze törenine siz iştirak ettiniz. Katılan tek genel başkan sizdiniz. Bunun dışında Sayın Kılıçdaroğlu'yla yakın bir zamanda görüşmeniz oldu mu?
Oldu.
Birebir baş başa mı oldu?
Yok, telefonla görüşmemiz oldu. Ben Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla şahsi olarak dostluğum çok şeyin üzerinde ve her zaman da görüşürüm.
Peki.